Merhaba, sizler için çok önemli bir haberim var ve bu haber kripto için her şeyi değiştiriyor. Yaklaşık dört saat önce Moon programında bunu ele aldık ama şimdi resmileşti. Başkan Trump, dört yüz bir K'lerin kripto para birimlerine ve diğer alternatif varlıklara yatırım yapmasına izin veren yürütme emrini resmen imzaladı. Bu insanların düşündüğünden çok daha büyük ve bu videoda bu haberin Bitcoin'in neden yüz on yedi bin Amerikan dolarının üzerine çıkmasına neden olduğunu, tüm coinlerin neden biraz artış gösterdiğini, Bitcoin kadar olmasa da yine de oldukça oldukça iyi olduğunu açıklayacağım. Bunu ele alacağız. Başlangıçtan itibaren dört yüz bir K'lerin ne olduğunu ele alacağız. Çünkü e, izleyicilerimin hepsinin Amerikalı olmadığını biliyorum ve e, bunun neden bu kadar büyük bir mesele olduğunu sizinle konuşmak istiyorum. Yani arkadaşlar, eğer bu ilginç geliyorsa ve bu son dakika haber güncellemesini gerçekten takdir ediyorsanız beğen butonunu parçalamayı unutmayın. Benim bulunduğum yerde saat çok geç ve evde uyuyan insanları uyandırmamaya çalışıyorum. Bu yüzden elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve umarım kimse benim video kaydetmem yüzünden uyanmamıştır. Ama arkadaşlar, beğen tuşunu parçalarsanız sanırım yarın sabah şöyle diyebilirim. Biliyor musunuz, tüm bu insanlar videoyu beğendi, bu yüzden buna değdi. Ama bunu söyledikten sonra hadi içeriye geçelim. Öncelikle V E X'teki tüm pozisyonlarımız şu anda olağanüstü iyi gidiyor. Bu harika. Bu yükseliş gerçekten birçok pozisyonumuza çok yardımcı oldu. Özellikle de altcoin'ler çok fazla düşmediler ama yine de en iyi durumda değillerdi. Bitcoin ve Ethereum pozisyonlarımız her zamanki gibi hala inanılmaz iyi gidiyor. Ethereum'da tam düşüşlerde açabildik ve Bitcoin için de yetmiş yedi bin dolardan beri kademeli olarak alım yapıyoruz. Bu her zaman harika bir şey ama sırada ne var? dört yüz bir K'ler ne yapıyor? Bu kripto için ne anlama geliyor? Yani Amerikalı olmayan izleyicilerim için dört yüz bir K temelde bir yer ve eğer Amerikalıysanız ve bir dört yüz bir K'nız varsa lütfen aşağıdaki yorum bölümünde daha detaylı açıklayın. Ama anladığım kadarıyla bu Amerikalı çalışanların veya serbest çalışanların gelirlerinin bir kısmını vergilendirilmeyen bir şekilde bu dört yüz bir K'ya gönderebileceği bir yer. Yani bu dört yüz bire koyduğunuz miktar üzerinden vergi ödemeyeceksiniz. Yani bu yürütme emrinden önce paranızı yatırmak için tahviller ve çok çok geleneksel yatırım araçları arasından seçim yapabilirsiniz. Emekliliğinizde bu parayı toplayabilirsiniz. Umarım bu yatırımlar sayesinde değer kazanmış olurlar. Ve emekli olduğunuzda parayı topladıktan sonra bir vergilendirme olur. Ama umarım yatırım kazançlarınız sayesinde iyi para kazanmış olursunuz vesaire. Bunun yetmiş milyon Amerikalının sahip olduğu bir şey olduğuna inanıyorum. Çalışan Amerikalıların e, neredeyse tamamının bir dört yüz bir K hesabı var ve dört yüz bir K'lerde ne kadar para olduğuna gelince bunun dokuz trilyon dolar civarında olması bekleniyor ve bu dokuz trilyonun yüzde yetmiş beşi riskli piyasalarda olan hisse senetlerinde. Bugün Başkan Trump, kripto, altın, gayrimenkul ve diğer alternatif varlıkların artık ilk kez bu dört yüz bir K'lere dahil edilmesine izin veren bu yürütme emrini imzaladı. Çünkü bu tanıtılan bu yeni varlıklara akacak olan dokuz trilyon dolarlık tamamen kullanılmamış sermaye anlamına geliyor.
Hızlı bir Grok'ta hızlı bir arama yaptım ve dedim ki bu dokuz trilyondan kriptoya ne kadar yüzde akmasını bekliyorsunuz? Grok dedi ki bak, bunu muhafazakar bir şekilde düşünürsen muhtemelen yüzde bir ile beş arasında olacak. Arkadaşlar, hadi hızlıca dokuz trilyonun yüzde birinin ne olduğunu hesaplayalım. Aklıma gelen ilk şey doksan milyar olmalı. Yani yapalım. Evet, doksan, doksan milyar. doksan milyar dolar zaten büyük bir miktar para ama diyelim ki yüzde beş. Muhafazakar bir tahminle diyelim ki yüzde beş. Bu dört yüz elli milyar dolar. dört yüz elli milyar dolar Bitcoin ve Ethereum hariç dünyadaki tüm kripto paraların piyasa değerinin yarısıdır. Yani bu çok büyük bir sermaye miktarı, çok büyük bir para miktarı ve bazı analistler bunun yüzde yirmiye kadar çıkabileceğini söylüyor ki bunun olacağını sanmıyorum. Ama yüzde beşin bile Bitcoin'e konulabilecek büyük bir yeni sermaye miktarı olduğunu düşünüyorum. Bunun tek bir uyarısı var. Bu da bir gecede gerçekleşmeyecek olması. Bir gecede olmayacak. Ve bu durumun şu anda mevcut olan dört yüz bir K'lere olması çok zor. Muhtemelen yeni dört yüz bir K'ler bu uyarlamayı daha hızlı alacak. Ama ne olacağını görelim. Her şey belirsiz. Kripto tahsisi için yüzde beş oldukça olası diyorum. Ve bu bir dört yüz bir K emeklilik hesabı olduğu için insanlar önümüzdeki yirmi yıl boyunca buna para yatırmayı düşünüyor. En fazla faydayı görecek tek gerçek kripto para biriminin Bitcoin olacağını düşünüyorum. Genel olarak Bitcoin için harika haberler. Çok heyecanlıyım. Bitcoin'in olgunluğunu artırıyor ve bunu görmek harika. Ancak Başkan Trump'ın imzaladığı tek yürütme emri bu değildi. Ayrıca bankaların kripto ile uğraşan firmalar ve kripto ile uğraşan bireylerle iş yapmak istemeyen bankalara karşı ayrımcılık yapmasını engelleyecek bir yasa tasarısını da imzalayacak. Bu da harika. Yani Bitcoin ve kriptoyu meşrulaştırıyoruz. Altcoin sezonunda kapıları açıyoruz ve bu gerçekten, gerçekten olumlu. Altcoin'lerden bahsederken Bitcoin'i de ele alacağım, size söz veriyorum. Ethereum çok güçlü duruyor. Neredeyse üç nokta dokuza geri döndük ve Ethereum hakkında söylemek istediğim tek şey, çünkü yarın da bir video yapacağız çok hızlıca. Bence Ethereum'un yapması gereken en kritik şey dört bin doları günlük bir onayla kırmak. Bunu yaptığımız anda ya da en az iki veya üç günlük onayla bence beş bin yedi yüzden sekiz bin dolara fırlayacağız. Yani Ethereum lütfen göz ardı etme. Şu anda ona aşığım. Kısa bir süre önce ondan nefret ediyordum ama bence U S D C, U S D T, stablecoin anlatısı, R W A anlatısı um, Ethereum için gerçekten harika. Ve Ethereum henüz yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmadı. Oysa Bitcoin Mart iki bin yirmi dörtte tüm zamanların en yüksek seviyesini kırdı.
Yani Ethereum'u gerçekten seviyorum ve Dogecoin'in nasıl göründüğünü de gerçekten beğeniyorum. Dogecoin'in Ekim ayında bu aşağı eğimli trend çizgisinden çıktığını görebilirsiniz. Ona bir yeniden test gördü. Ayrıca burada bu doğrusal yükselen trend çizgisinde yeniden test aldık ve oradaki yeniden testin ardından sanırım yüzde yüz hatta daha fazla yüzde üç yüz elli kadar yükseldik. Ve şimdi çok benzer bir kurulum görüyoruz. Bakın, doğrusal trend çizgisine yeniden test kırılıyoruz. Bu aşağı eğimli trend çizgisine yeniden test yapıyoruz ve şimdi bu potansiyel koşuyla bir dolara bile gidebileceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden eğer uzun vadeli yatırım yapmak veya incelemek istediğiniz bir altcoin varsa Dogecoin'i ciddi şekilde incelemenizi öneririm. Şu anda Dogecoin'in durumu gerçekten hoşuma gidiyor. Ele almak istediğimiz son ve en önemli şey ise elbette Bitcoin, o yüzden Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin tersine çevrilmiş nihai direncine geri çekilme yaşadı. Aylık zaman diliminde burada olanlara benzer bir sıçrama görüyoruz. Bu yukarı doğru büyük geri dönüşü başlatacak mum mu? Bence iyi bir şans var. yüz on hala mümkün. yüzde yüz gerekli değil. Daha düşük zaman dilimlerinde dirence çarpıyoruz. Bu kesin. Genel olarak M iki para arzı yükselirken önümüzdeki iki üç ay için bazı D C uzun pozisyonlar oluşturabilirseniz bunun iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü genel olarak kısa vadede küçük bir düzeltme görseniz bile Bitcoin trendinin yukarıya doğru baktığını düşünüyorum. Gerçekten önemli olduğunu düşünmüyorum. Uzun vadede, bu arada uzun vadeden kastım önümüzdeki iki ila üç ay Bitcoin için harika olacak. Günlük E M A şeritleri çok güçlü duruyor. Bu iyi bir işaret. Bollinger Bandları, John Bollinger'ın kendisi, Bollinger Bandı teorisini geliştiren kişi, biliyorum ki günlük zaman diliminde Bitcoin'in spot fiyatıyla alt Bollinger Bandı'nın altına indik. Ama E T F'ye bakarsanız hala tutuyoruz, dedi. Ve bunun son derece yükseliş eğiliminde olduğunu düşünüyor. Yani sizinle paylaşmak istediğim ilginç bir şey bu. Ve ayrıca çok ilginç olduğunu düşündüm çünkü evet çok iyi bir noktaya değiniyor. Yani genel olarak uzun vadede Bitcoin için çok iyi haberler. Çok sevinmeye gerek yok çünkü bu bir şey değil. Sermaye transferi bir gecede gerçekleşmeyecek ama uzun vadede çok iyi. Ve Bitcoin için belirli fiyat seviyeleri hakkında çok daha detaylı konuşacağız vesaire. Ama bu yarın için. Sadece haberi size iletmek ve videoyu doldurmak için biraz ek analiz yapmak istedim. Ama yarınki videoda tam detaylı Bitcoin teknik analizini izlemeyi unutmayın. Yani arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gecenizin geri kalanı harika geçsin ve yarın sabah görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi hoşça kalın.